Bir milletvekili Urfa'da Emine Şenyaşar'ın eşini öldürdü. Çocuklarını öldürdü. Bir gün hapis yattı mı? Bir gün hapis yattı mı? Bu memlekette A K P'li uyuşturucu baronları nerede? Tekrar söylüyorum. Türkiye'den İspanya'ya giden üç bin dokuz yüz kokain, üç bin dokuz yüz kilo kokain kimindi? Niye çıkmıyor hala ortaya? Niye söylenmiyor hala? Yani sorun bu mu ülkede? Efendim Kürtçe konuşacakmış. Konuşuyor ya kardeşim. C H P Genel Başkanı da Kürtçe konuşuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürtçe konuşuyor. Dolayısıyla burada tepkiyi ben C H P'den şunu bekledim. Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet'in partisi. Mustafa Kemal Atatürk gibi konuş madem konuşacaksan. Türkler, Kürtler biz Cumhuriyeti beraber kurduk. Bu Cumhuriyet'in vatandaşlarının topyekün adına Türk milleti denir. Bu bir ırkçılık değildir. Bu bir korkulacak söylem değildir. Atatürk ne mutlu Türk olana dememiş. Ne mutlu Türk'üm diyene demiş. Bu cümleyi bilerek seçmiş. Ama maalesef C H P'nin genel başkanı bugün diyor ki Öcalan'ın diyor meclise gelmesine gerek yok.
Son cümle.
İmralı'dan da konuşur. Öcalan meclise gel.